Ben kötü süper kahraman. Bugün sizlere ne yapacağız? Bir, araba çalıp adamları
Hemen sigortam nete girecek. 20'den fazla şirketin teklifini
dan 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 diye öldüreceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere değişik bir giriş yapalım diye şey yaptım. Bugün sizlerle dolaşacağız. GTA 5 oynuyoruz. Yani bunu zaten herkes bilir. Polis arabası. Kaç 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 kaç.
Fırsatlarla hayat sana gelir. Üstelik sürpriz kupon hesabında. Sakın kaçırma.
Koş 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 koş. Of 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 of. Come on, come on, ay ay ay. Ay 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 ay. Hop. Polisten kaçmam lazım. Polisten kaçmam lazım.
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.
Aranızda en iyi pasta yapan hanginiz? Ben! Benim. Çünkü pastayı en sevdiğimiz lezzeti veriyorum.
Ben daha iyi. En sevdiğiniz lezzetin daha da büyük olmasını sağlıyorum.
Benim. Çünkü en sevdiğiniz güzel ve büyük pastamızı geliştirebiliyorum.
Doktor Oetker'le herkes birer pasta şefi. Mükemmel pasta malzemeleri ve eğlenceli dekor ürünleri
Hayır.
Sadece dök, karıştır, pasaklanmadan hazır. Çorba, püre, tatlı veya kremalarda da kullanabilirsiniz. Yeni hızlı nişasta. Doktor Oetker'den. Paranın sizden daha hızlı hareket ettiği bir dünyada hareketsiz kalmayın.
Tamam, bulaşmayacaktım.
Alışverişte böyle güvenli bir hareket
Peki.
Harcamaların temiz olursa hepli avantajlar her yerde yanında. Dedim ya Pep.
Kaç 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 kaç.
Türk kahvesi bir yorgunluk kahvesidir. En önemli havadislerin kahvesidir. Gel iki lafın belini kıralım kahvesidir. Biz bunlara aşinayız ama onlar da hiç yabancı değil. Arzu Mokka ile Türk kahvesi şimdi dünyanın kahvesi. Patentli pişirme ve kahvenin demlenme noktasını algılama teknolojisiyle hep aynı enfes Türk kahvesi.
Come on, come on ya.
Arzu Mokka, dünyaya Türk kahvesini sevdiren marka.
Ver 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 bana. İnan havadan. İnan havadan. Koş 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 koş. Hızlı bak, hızlı hızlı.
Aptamil Çocuk devam
Evet arkadaşlar, kanalıma bedeni açarsanız.
sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil'le bağışıklığı desteklensin, ritminiz devam etsin.
Biz ailece her gün Möllers Omega 3 kullanıyoruz. Möllers ihtiyaç duyduğumuz yüksek omega 3 yağ asitleri EPA ve DHA içeriyor.
Evet.
DHA normal beyin fonksiyonlarının korunmasında rol oynuyor. Aynı zamanda içerdiği A ve D vitaminleriyle bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunuyor. Bir balık yağı şeker ve tatlandırıcı içermeden nasıl bu kadar lezzetli olabilir?
Çocuğunuz her gün Möllers isteyince anlayacaksınız.
Möllers Omega 3, Norveç'in bir numaralı balık yağı.
Diş hassasiyeti, soğuk ve sıcak gıda tüketilirken hissedilen ani ve keskin sızılardır. Ben hastalarıma güvenle Sensodyne tavsiye ediyorum. Çok etkili olduğunu da hastalarımda görüyorum.
Oda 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 max. Güzel otel arıyorsun değil mi? Para cepte kalsın istiyorsun değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Ön ödeme, yeah. Kartı bloke, yeah. Oda max, com gibisi, yeah.
Ben her zaman Sensodyne öneriyorum. Yıllardır kendini kanıtlamış ve ciddi bir ürün. Konu hassasiyet olunca risk almayın. Diş hekimlerinin önerdiği Sensodyne'i kullanın.
Atık elektrikli ve elektronik eşyaları azaltmak için ne yapabiliriz diye sorduk. Arçelik Büyük Değişim kampanyasını başlattık. Markası ne olursa olsun eski beyaz eşya, ankastre, klima ve televizyonunuzu çevre dostu Arçeliklerle değiştirin. Biz de eskisini evinizden alıp geri dönüştürelim, dünyayı birlikte iyileştirelim. Arçelik, iyiliği aşkla tasarlar. Evin küçük yardımcılarını da unutmadık. Arçelik Değişim kampanyası onlar için de başladı. Küçük ev aletlerinizi şık tasarımlı, çok fonksiyonlu, uzun ömürlü ve yüksek performanslı Arçeliklerle değiştirin, 500 liraya varan indirimlerden yararlanın. Arçelik, iyiliği aşkla tasarlar.
Bu ne ya?
Sevdiğin program birazdan başlayacak. İşte sana Fanta ve atıştırmalıkları tazelemen için bir fırsat. C vitaminli Fanta ile atıştırmaya renk kat.
Bahar'cığım, ne güzel duruyor baget yüzüğün.
Eşimin hediyesi Seda Hanım. Hem de Blue Diamond.
Öyleyse bu sadece bir baget değil. Sen benim bir tanemsin. Hayatımın aşkısın bageti.
Biz gerçekten birbirimizin aşkıyız Seda Hanım.
Blue Diamond çok şey anlatır. Çünkü Blue Diamond her kadının hakkı.
Ben de cepte evliysen EFT'ye, havaleye ve pasta ücret ödemem.
Ya tamam da biz onu geçen yıl mevsimlerken söyledik zaten.
Tam burada, aynı yerde.
Ne?
Cepte evliysen EFT'ye, havaleye ve pasta ücret ödemezsin. Bildiğin soruyorum. İddia.com yenilendi. Hemen uygulamayı indirin. Detaylı istatistikler, canlı maç takibi ve daha birçok yepyeni özellik.
Tanışın, siz de iddianızı kanıtlayın.
Rhinobil Oto Ekspertiz'in sunduğu Arka Sokaklar devam ediyor.
Ne demiştin Servet? Senin parana kimse dokunamaz. Haklıydım bak. Bak yine dokunmayacağım. Yapma, yapma dur. Dur Rıza baba dur. Ne olur yapma. Dur anlaşırız bir şekilde. Kapatmam lazım
Bye.
Hadi güle güle. Kesene bereket.